Ride till I can't no more.
I got the horses in the back. Horse stock is attached.
Bayanlar baylar, YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir günden, yeni bir videodan selamlar ve sevgiler. Ben Okbasket. Arkadaşlar, artık N B A tahminleri ve günün tahminlerini birleştirip tek video çatısı altında paylaşıyorum. Her gün saatler on dokuzu gösterdiğinde hem N B A tahminlerini hem de günün tahminlerini içeren videomuz sizlerle paylaşılmış oluyor. Dün N B A'de kazandık. N B A kasası sistemimiz de kazandı. Katıl butonundan destek veren, avantajlardan faydalanan dostları tebrik ediyorum. Bugün gündemimizde N B A'de Atlanta Hawks, Charlotte Hornets, New Orleans Pelicans, San Antonio Spurs karşılaşmaları. Gün için ise Barcelona Unicaja Malaga, Hereda San Pablo Burgos, Juventud Badalona basketbol maçları ve Barcelona Frankfurt, Rangers Braga futbol karşılaşmaları yer alacak. Sizlerden ricam kanalıma abone olmanız, videoları beğenip altlarına kısa dahi olsa birer yorum bıraktıktan sonra arkanıza yaslanıp atlamadan, zıplamadan keyifle izlemeniz yönünde. Önce N B A maçları ile ilgili görüşlerimi sizlere sunayım. Tabii ki N B A kasası sisteminde bir tık daha fazla güvendiğim görüşlerimi paylaşıyorum. Katıl butonunun detaylarını inceleyebilirsiniz. Bu videonun altında katıl diye kocaman bir kutucuk var. Oradan dilediğiniz paketi seçip ayrıcalıklardan, N B A kasası sisteminden, aylık kasa sistemimizden hepsinden faydalanabilirsiniz. Evet, gelelim ilk maçımıza. Atlanta Hawks Charlotte Hornets karşılaşması. Türkiye saatiyle ikide oynanacak bu mücadele. Atlanta Hawks Doğu Konferansı'nı dokuzuncu sırada bitirdi. Charlotte ise onuncu sırada tamamladı. Atlanta'da bu karşılaşmada Brown, Collins ve Williams oynamayacak isimler. Takımın maça Trae Young, Kevin Huerter, Danilo Gallinari, Hunter ve Clint Capela ile başlaması muhtemel görülüyor. Diğer tarafta Charlotte ise Gordon Hayward oynamayacak. LaMelo Ball, Terry Rozier, Bridges, Washington ve Mason Plumlee ile maç başında Charlotte'un sahada olması bekleniyor. Play-in'in ilk maçında yedi sekiz karşılaşmasında Brooklyn şa-, dün gece Cleveland Cavaliers'a geçiş vermedi ve ilk playoff biletini alan takım oldu. Şimdi geriye bir bilet kaldı ve üç takım var. Charlotte, Atlanta ve Cleveland Cavaliers. Bu maçın yeneni Cleveland'a konuk olacak ama bence bu karşılaşmanın kazananı Cleveland'ı eleyecektir diye düşünüyorum. Playoff'a kalacaktır diye düşünüyorum. Açıkçası normal sezonda iki takım da inişli çıkışlı grafik sergiledi ama Atlanta Hawks'ın kadrosu bir tık daha buraları oynamayı bilen tecrübeli oyunculardan kurulu.
Ben bu maçta ev sahibi avantajıyla Atlanta Hawks'ın öne çıktığını düşünüyorum. Maç sonucu bir denenebilir. Gelelim ikinci maçımıza, New Orleans Pelicans San Antonio Spurs karşılaşması. Türkiye saatiyle dört buçukta başlayacak bu mücadele. New Orleans Pelicans cephesinde Zion Williams dışında eksik bulunmuyor. C J McCollum, Brandon Ingram, Herbert Jones, Jaxson Hayes ve Jonas Valanciunas'la takımın maça başlaması muhtemel görülüyor. San Antonio Spurs'te McDermott yok. Murray, Joshua Primo, Devin Vassell, Johnson ve Jakob Poeltl'la maç başında San Antonio'nun sahada olacağı düşünülüyor. San Antonio Spurs sezon boyunca yüksek tempoda maçlar oynadı. Los Angeles Lakers'ın yaptığı hata sonucu bir anda kendilerini play-in'in içinde buldular. Ve LeBron James'le Anthony Davis'le Los Angeles Lakers play-in'in dışında kaldı. Ben bu karşılaşmada yine San Antonio'nun sezon boyunca izlediğimiz maçları gibi bir mücadele bekliyorum. iki yüz yirmi bir buçuk bareminden üst denenebilir. Gelelim günün karşılaşmalarına. Barcelona Unicaja Malaga maçıyla başlıyoruz. Türkiye saatiyle on dokuzda başlayacak bu mücadele. Barcelona bu sezon Liga Endesa'da çıktığı yirmi yedi maçta yirmi iki galibiyet aldı ve normal sezonu artık zirvede tamamlayacaklar gibi görünüyor. Unicaja Malaga ise şu ana dek çıktığı yirmi yedi maçta on iki kez kazandı, on beş kez kaybetti. Unicaja Malaga geçtiğimiz akşam Basketbol Şampiyonlar Ligi'nde Baxi Manresa karşısında kendi evinde seksen dokuz doksan bir mağlup oldu ve Final Four şansını kaybetti. Aslında son çeyrek başında öne geçmişti ve farkı da aslında beş sayıya altı sayıya kadar çıkartmıştı Yeşiller. Ama Manresa geri dönmeyi başardı. Belki hakemlerin tartışmalı verdiği kararlar vardı. Bunlar da evet kabul etmek lazım ama Unicaja Malaga özellikle boyalı alanı hiç savunamadı bu karşılaşmada. Zaten sezon boyunca da bu sorun nedeniyle Liga Endesa'da playoff yarışında geri planda kaldılar. Barcelona cephesinden bakacak olursak bu mücadeleye hem Euroleague'de hem İspanya Ligi'nde normal sezonu domine eden bir Barcelona olduğunu söyleyebiliriz. Liga Endesa'da çıktıkları son üç maçın tamamını kazandılar ve son maçlarında da Real Madrid'i uzatmada yüz sekiz doksan yedi mağlup ettiler. Aslında Real Madrid maçı kazanmaya yakındı. Son topta kaçan pozisyonun ardından milli oyuncumuz Sertaç Şanlı'ya bir faul yapıldığı belirtildi. Pablo Laso çılgına döndü adeta bu faulün ardından ki zaten bence orada faul yoktu Sertaç Şanlı'ya rebound mücadelesinde ama çizgiye gelen Sertaç ikide bir attı. ikide iki atsa Barcelona kazanacaktı. ikide bir attı. Maç uzadı ve uzatmada Barcelona yüz sekiz doksan yedilik galibiyeti almayı başardı. Bu karşılaşmada Nicola Laprovittola yirmi sayı, Roland Smith on sekiz sayı attı. Dante Exum'un jeneriklik smaçları vardı. on altı sayı yedi reboundla o da önemli bir katkı verdi. Takıma uyumu beklenenden çok daha erken sağladı. Dante Exum Avrupa uyumu çok daha erken sağladı.
Tabii ki Mirotic gibi, Kyle Kuric gibi önemli silahları da var Barcelona'nın. Ben bu karşılaşmada yüksek skor, yüksek tempo bekliyorum. Unicaja Malaga yıpranmış durumda, yorgun durumda. yüz elli yedi buçuktan üst denenebilir. Jerez de San Pablo Burgos, Juventud Badalona. Türkiye saatiyle yirmi bir otuzda oynanacak bu mücadele. Jerez de San Pablo Burgos bu sezon Liga Endesa'da çıktığı yirmi yedi maçta sekiz galibiyet aldı. Son iki sezonun Şampiyonlar Ligi şampiyonu. Şampiyonlar Ligi'ne de play-in'de son on altı öncesinde Darüşşafaka karşısında elenerek veda etti. İspanya Ligi'nde de zorlu günler yaşıyor. Son dönemde bir tık daha kıpırdandı. Düşme hattından en azından ilk son ikiden kurtuldu ama yine o korkuyu derinden hisseder konumdalar. Hala yirmi yedi maçta sekiz galibiyetle o dört takımdan üç takımdan birisi konumunda yer alıyor Burgos. Juventud Badalona ise yirmi yedi maçta aldı on sekiz galibiyette ilk dördü hedefliyor. Manresa ile ilk dört için yarışıyor. Tabii ki gerilerden gelen ve son dönemde formda olan bir Tenerife'den de söz etmemiz gerek. Burgos evinde kazanmak isteyecektir. Juventud Badalona da geri adım atmayacaktır. Ante Tomic özellikle Hırvat pivot oyundayken Badalona hücumda daha üretken bir görüntü çiziyor. Ben bu maçta ilk yarı yüksek skora yönelmeyi uygun buluyorum. Maç sonucu değil de ilk yarı yetmiş beş buçuk bareminden üst denenebilir. Gelelim futbol karşılaşmalarımıza. Barcelona Eintracht Frankfurt Avrupa Ligi çeyrek finali Türkiye saatiyle yirmi iki çift sıfırda başlayacak bu mücadele. Barcelona'da hedef UEFA Avrupa Ligi'ni müzesine götürmek. Tabi İspanya Ligi'nde de maç eksikleriyle on iki puana kadar çektiler farkı. O eksik maçı kazandıklarında da dokuz puana düşecek Real Madrid aralarındaki fark. Xavi döneminde gerçekten harika bir çıkış yakaladılar. Yani mucizelere kalmış olabilir işleri ama içten içe de bir Real Madrid Atletico Madrid'e, Sevilla'ya takılsa da biz de bu yarışın içine bir dahil olsak demiyorlar değildir. Tabi ligin boyu kısaldı, orada çok da mümkün görünmüyor ama bir umuttur. Barcelona ilk maçta bir birlik beraberlikle ayrıldı Almanya'dan ve tur biletini Nou Camp'a bıraktı. Napoli karşısında da Galatasaray karşısında da ilk maçı koparamayan bir Barcelona vardı Avrupa Ligi'nde belki ama ikinci maçta gerekli skoru almayı bildiler. Ben bugün de yine benzer senaryo olacağını düşünüyorum. Maç sonucu bir, şöyle bir baktığımızda iki buçuk üst ile maç sonucu bir de alternatif olarak denenebilir. Rangers Braga, Türkiye saatiyle yirmi iki çift sıfırda başlayacak bu mücadele. İki takım arasında oynanan ilk maçı Braga Portekiz'de bir sıfır kazandı. Şimdi Rangers evinde daha ataklı ve daha açık oynayacaktır. Braga da kontraları ve geçiş oyunlarını iyi oynayan bir takım. Yüksek skorlu bol gollü bir mücadele olur ama öncelikle önerim benim sekiz buçuk korner üst yönünde bol kornerli bir maç izleriz. Evet, bu günlük videomuzdan bu kadardı. Bir sonraki günde bir sonraki videoda görüşünceye dek hepinize sağlıklı, huzurlu, mutlu günler diliyorum. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.